Bugün yeni bir tanıtımına, ya bekle bir, bir konuşak ya.
Ben de Oğuzhan.
Yeni bir tanıtımına hoş geldiniz. E, bugün sizlere Hexxit, yani modlu Minecraft, bildiğiniz şurada Minecraft Hexxit nasıl yüklenir onu göstereceğiz arkadaşlar. İlk önce Google'a giriyoruz. Oğuzhan şimdi konuşabilirsin Oğuzhan.
Arkadaşlar, arkadaşımızın Hexxit'i öğretmesi benim için. Merak ettim, yükle diyorum. Arkadaşımız yine.
Şimdi Google'a Technic, nasıl yazılır lan? Technic Launcher Cracked yazıyoruz. Şu en baştaki ona tıklıyorsunuz. Ee, kısa anlatacağım. Çakma. B F Chicken Gamers'ın çakması. Gördüğünüz gibi böyle.
Kanka Türkçesi ne oluyor, nasıl oluyor da çakması oluyor?
Bu ya yok, başka sitesini diyorum. B F Chicken Gamers. Onu çakmadan almışım. Kazıklamışlar. Neyse, şurada indirmek için tıklıyor yazıyor. Link yenilendi diyor. Siz en baştakine tıklayın. Ondan sonra oyunu yüklediğiniz zaman şöyle hemen geliyorum, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geri geldim. İşim çıktı. Ee, Oğuzhan sen, seni gördüler. <laughs> Seni gösterdim yanlışlıkla kanka.
Lan hayır.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi
Ben de video çekerken seni göstereceğim, bana ne?
tamam, bir şey olmaz. Karşı karşıdan yüklemeye giriyoruz. Karşın yazdım ya. Ha. İndirdikten sonra ee, buraya Technic Launcher Cracked diye bir dosya geliyor. Ee, bende yok şu an o. Ben karşıdan yüklemelerden kaldırdım. Ben bu dosyaya attım. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Tabi ben de burada, sizde karşıdan yüklemelerde olacak. Siz onu oradan kopyalayıp şuraya atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Hexxit açıldı. Şimdi bunu yüklediniz. E bunun hatasını verecek. Bir de o var. Şimdi bunu kapatalım buradan. Google'a yazıyoruz. Bekle açılsın. Ha. Hexxit lib dosyası. Oğuzhan ses ver Oğuzhan, seni kaybettik Oğuzhan.
Arkadaşlar beni kaybettik. Savaştaydım. Bir oyun oynuyordum.
Burayı ittir et.
Hı. Allah belanızı versin sizin. Ben size ne dedim? Siz ne?
Arkadaşım küfür etme.
Ya ot diyorum, bot bot demiyorum. Şöyle şu çakma siteden gireyim, bir tanesi de vardı. Nedir adı?
Kanka sen on dakika çekebiliyorsun değil mi?
Hmm, yo sınırsız. Hex neydi?
Nasıl yaptın?
Hmm. Ya oğlum ya.
Sınırsız nasıl yaptın?
Başka programdan çekiyorum. Şimdi dur. Şu videoyu durduralım.
Merhaba arkadaşlar. Şu an
Ulan ben senin videona F M L hatası var. Ha, şu dosyayı size vereceğim. Ya ya. Ta takmayın bunu kafayı. Çıkarsa çıkar, boş ver. Şimdi bu dosyayı indireceksiniz.
Arkadaşlar arkadaşımızın kusuruna bakmayın. Video çekeceğim derken her şeyi berbat etti.
Ya ne olacak oğlum ya? Aslas aslas ya. Neyse bu yükleyecek. Buna iptal diyelim. Buraya yüzde işareti app data yüzde işareti yazıyoruz. Teknik yazısına tıklıyoruz. Hexxit. Oradan lib. Oradaki bunun içinden çıkan her şeyi şu lib dosyasını atıyorsunuz. Ondan sonra nerede lan benim de yüzde işaretindeydim. Benim burada sizin karşında yükleyince karşından yüklemelerde oluyor. <clears throat> Oyunu açtınız mı direkt giriyor. Şimdi ben tabii kapatacağım. Hexxit falan böyle diyor ve oyuna giriyor. <clears throat> Neyse ben oyunu açmayacağım tabii. Kapansa güzel olacak. Sen de kapan yavrum. Hadi yavrum. O zaman oyuna kaptırdı kendini. Neyse arkadaşlar.
Ananı lan etrafımı çak. Lan hepsi benim üstüme geliyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bir dahaki tanıtım videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve
Eray canım ben tabip.
dur sus bir ya. Kendinize çok iyi bakın. Abonelere
Eraycan üçten geriye sayalım.
ya dur bir. Abonelere bakmayın. Son üç iki bir.
iki sıfır. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.